Karalayıp attığın hikayemin ortasında kaldı Sulusepken gözlerin. Hatırlamak istemediğim bir yığın kelimeyi usulca bırakıp kucağına en vefasızını alıkoydum kendime. Sen şimdi aynalara söyle unuttuğunu, sustuğunu söyle. Pul pul dökülmez mi avuçlarına can kırıkları? Çağırmaz mı seni bir kelebeğin hıçkırıkları? Sen sustuğunu söylediğinde yollar ne diyecek? Şarkılar, şiirler, karanlık sokak ne diyecek çığlık çığlığa? Pencereden her baktığında kuşların kanadında kimi göreceksin? Belki de en gerçeğini gözyaşına söyleyeceksin. Hadi anlat nasıl da yakıp yıktığını, köpüren suları, bir kalbin kuytu köşelerine nasıl da bıraktığını amansız sancılarını. Şimdi seher vaktidir, zamanı da unuttuğunu söyle, zamanla unuttuğunu. Öksüz çay bardaklarına sığındığını biliyorum. Yalan söylediğini aynalara, adımı silerken yazdığın her yerden en çok hatırladığını biliyorum. Diri tutuyorsun kelimelerimi aklında, çalı kuşlarını, dağların güneş gören yamaçlarını, taş duvarların aşina sarmaşıklarını ve karanfil karanfil bakışlarını bir bir hatırlıyorsun, biliyorum. Unutmak yakışmaz sana. Mümkün mü miğferinde çiçek yetiştiren askerin salkım saçak bulutlara ağıt yakması? Her gece rüyada büyüyen zaferin uzak uzak bakması mümkün mü? Darmadağın hikayemi hayalinle süslüyorum. Sen kimsesiz yolculuğun adımlarını sayıyorsun. Ben her gece yollar tükensin istiyorum. Mümkün mü arsız bir çölün masmavi denizlere kavuşması? Elleri kuma gömülen bir kadının gönlünde karanfil açması mümkün mü? Buruşturup attığın hikayemin bir yokmuşla başladığını bir tek sen biliyordun aslında. Bir tek sen biliyordun vefasız kelimelerin anlamını. Birer birer biriktirip neşteri en kavi yerine vurdun hülyanın. Ahuzarı içinde kalır mı dünyanın? Gözlerini kapayıp güneşe çıkmaz sokaklarda iz ararken sen aziz olmak mı istiyordun?
Gülleri kefensiz gömüp toprağa isimsiz kalmak mı istiyordun? Kararttığın kırmızı hikayemle yaşayacak. Yapayalnız dallar baharı anlamayacak. Mümkün mü bahara küskün kara kışın karanfil karanfil kokması? Koynunda kibrini büyüten aşığın kadir kıymet sayması mümkün mü? Hikayemin sonunu söylemeyeceğim sana. Bilmeyeceksin sevginin mi, öfkenin mi daha büyük olduğunu. Yolumun gelip nerede durduğunu bilmeyeceksin. Mümkün mü toprağına zehir akıtan çiçeğin saksıdan yana olması? Her akşam kefen giyen bir kadının aynaya bakması, karalara alışan bir kalbin hikaye yazması mümkün mü? Karalara alışan bir kalbin hikaye yazması mümkün mü?